Corazu'nun yeni bir video içeriğine daha hoş geldiniz. Bu videoda chatbot nedir, nasıl kurulur içeriğimizde bahsettiğimiz chatbot kurulum aşamasını videolu olarak anlatacağım. Bu kurulumu biz sendpulse.com.tr'nin kendi Facebook sohbet robotu uygulamasıyla, hizmetiyle yapacağız. Manychat.com gibi alternatifleri de var fakat biz bunu tercih ettik. Bunu tercih etmemizdeki sebeplerden birisi de fiyatlara girdiğimiz zaman ücretsiz olarak sınırsız abone, ayda 10.000 mesaj, 3 bot ve 10 değişken imkanı sunuyor. Eğer sınırsız özellikleri isterseniz abone sayısına göre aylık planları seçebilirsiniz. İlk ücretli şey de 8 dolardan başlıyor yıllık alımlarda. Biz hemen kuruluma başlayalım. Siz kaydol diyebilirsiniz. Ben zaten kayıtlı olduğum için direkt giriş yapacağım. Ama ben Facebook'ta kaydoldum. O yüzden sıkıntı yok. Siz de aynı şekilde hızlıca kayıt olabilirsiniz. Giriş yapıyorsunuz. Daha sonra buradan sohbet botlarını seçiyorsunuz. Kanalları bağla diyorsunuz. Ben Facebook Messenger kullanacağım sistemde. Facebook ile giriş yap diyorum. Buradan devam et. Buradan kendi sayfamı seçiyorum. Corazu için yapacağım bu botu. Buradan tüm izinleri veriyorum. Bağladın dedi. Tamam diyorum ve devam ediyorum. Burada gördüğünüz üzere sayfayı buraya ekledi. Etkinleştir diyerek sohbet botumuzu etkinleştireceğiz. Yalnız önce bize bir Messenger'dan doğrulama yapmamızı istiyor. 8069 bizim doğrulama kodumuz. Messenger'dan başla diyoruz ve sayfayı açıyor. Ben daha önce 2019'da denemiştim. Tekrar 2020'de denemişim. Şimdi SendPulse ile tekrar deniyorum. 8069 kodumuzu atmamızı istedi. Attık. Ve gördüğünüz üzere bot hemen çalışmaya başladı. Şimdi biz bu akışı düzenleyeceğiz. Gördüğünüz üzere böyle bir ekrana dönüştü. Bot ayarlarının ayarları yapabilirsiniz. Ben buradan hemen akışı düzenle diyerek başlıyorum. Şimdi bu bizim ilk mesajımız. Bunu standart abonelikten hemen sonra tamamdır. Abonelikten hemen sonrayı seçiyoruz ve bize burada az önce sorduğu şeyleri, yazdığı şeyleri görüyorsunuz. Biz de aynı şekilde buradan akışı düzenle diyoruz ve başlıyoruz. Sizlere destek vermeden önce diye başlayarak kısa bir cümle yazalım. Bu şekilde bir mesaj atıyorum ve buraya düğme ekliyorum. Düğmeler sonrasında da akışlar belirleyeceğiz. Bu akışları da farklı mesaj akışlarına yönlendireceğiz kısaca. Hemen ben buraya hizmetler hakkında bilgi almak istiyorum, destek almak istiyorum, sorun var şeklinde değiştireceğim.
Sorun var yerine eğer daha kısa bir şey yapmak isterseniz, bu birazcık eleyici oluyor aslında ama buraya şunu da yapabilirsiniz. Canlı destek de diyebilirsiniz. Canlı destek olarak uyguladık. Şimdi bunu şu şekilde biz aşağıya indirelim. Tam en ortaya alalım. Daha sonra buraya biz yeni bir akış oluşturmadan önce buraya mesaj ekliyoruz. Bu arada buraya akış ekleyerek farklı bir akış hazırlarsanız direkt oraya da yönlendirebilirsiniz. Yani her şeyi bu sayfada yapmak zorunda değilsiniz. Geniş bir sayfa ama çok kapsamlı sohbet botlarında farklı akışlardan içeri aktarmak daha mantıklı oluyor. Çünkü araya API desteği, API desteği giriyor. Bu ücretli planlarda var tabii ki. Veya filtreleme. Filtreleme sanırım burada ücretsiz özellikle. Evet, doğru. Burada bu şekilde farklı filtreler uygulayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Biz hemen başlayalım. Hizmet bilgisi. Bunu hizmet bilgisi için şu şekilde hemen hizmet bilgisinin yanındaki yuvarlaktan kendi diğer yuvarlağımıza çekelim ve buraya yazalım. Daha sonra burada ya isterseniz yazdırabilirsiniz buradan. İsterseniz yazdırabilirsiniz veya buradan düğme olarak ekleyebilirsiniz. Düğme olarak daha mantıklı, daha kolay oluyor çünkü. Düğme olarak hemen başlayalım tekrardan. Çünkü diğer hizmet 3 tane buton yapılabiliyor buraya. Bunun için farklı bir şey yapacağız. Şimdi SEO hizmetini aldığımız için bunu buraya alalım. Bu SEO hizmetiyle ilgili bilgi almak için buraya yönlendirsin. Daha sonra Google Ads için buraya yönlendirsin. Bu da diğer hizmetler için buraya yönlendirsin. Çok kapsamlı bir bot yapmayacağım. Hemen nasıl uygulandığını göstermek adına yapıyorum. Sonrasında şimdi burası biraz daha karmaşıklaşıyor. Şimdi SEO teklifi için şöyle bağlayalım. Diyelim ki diyerek şuradan gecikme diyelim. Ya da gecikmeye hiç gerek yok.
Tamamdır. Şimdi burada abonenin yanıt vermesini beklediğimiz için burada yanıtı bekleyin diyoruz. Daha sonra bunu dizi olarak seçiyoruz. Hemen buradan değişken oluşturuyoruz. SEO site bilgisi. Bu şekilde buraya kaydediyor. Bundan sonra uygula diyoruz. Ve bu şekilde bekletiyoruz. Şimdi ben şunlarla uğraşmayacağım. Bunları kaldırıyorum. Ama mantığı anladınız. Hani eğer kullanıcıdan bir bilgi bekliyorsanız bunu hepsini bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi şuradan SEO analizini kaldıracağım. Canlı destek geri kalsın çünkü onunla ilgili göstereceğim bir şeyler var. Şimdi kullanıcı burada bilgiyi girdikten sonra iş olarak ekliyoruz bunu. Ve sohbet önceliğini artır ve yöneticiye bildir diyoruz ve otomasyonu kapatıyoruz bu süre boyunca. Eğer premium bir olsaydınız bu şeyde SendPulse'da buradan etiket ekleyerek işte potansiyel müşteri beklemede vesaire şeklinde etiketler ekleyip hepsini bir arada görebilirdiniz. Ama şimdi biz sadece sohbet aç ve yöneticiye bildir diyoruz. Bunu tutuyoruz ve buraya sürüklüyoruz. Aynı şekilde canlı destek isterse de bunu buraya birleştiriyoruz ki canlı desteğe bastığı zaman yöneticiye bildirsin. Zira bunlar da aynı şekilde yapılıyor. Bunları da hiç ellemiyorum çünkü hepsi aslında bu şekilde ilerleyecek. Bu uzaya uzaya bu <laughs> en sonlara kadar gidebilecek bir potansiyelde olan bir şey. Bunlar da yine aynı şekilde, bunları da kaldırabilirsiniz sonrası. Ben şimdi kaldıracağım çünkü botu başlatabilmem için bunların ortadan kalkması lazım. Aynı zamanda bu arada destek almak veya başka bir şeyle ilgili bir site adresine yönlendirebilirsiniz. Ödemede de ödeme yapabilirsiniz ama ödemede Türkiye'de maalesef çalışmıyor hiçbiri. O yüzden şimdi şunları kaldıralım biz. Ki hata olmasın. Sonra buradan şunları kaldıracağız. Hemen kaldırıyorum. Bakalım. Tamamdır. Şimdi bunu kaydet diyoruz. Burada bir eksiklik var. Bunu düğme eklememesi lazım. Kaydet diyoruz. Tamamdır. Şimdi bota tekrar girelim. Botu bir durduralım. Bot kapandı. Şimdi tekrar başlayalım. Yeni bir müşteriyiz. Sitemize girdik. Sitemize eğer Messenger kodumuzu eklersek sağ taraftan direkt aynı şekilde botu başlatabilirler veya Facebook sayfamızdan başlatabilirler. Biz start diyerek başlatıyoruz. Gördüğünüz üzere her şey buradan az önce seçtiğimiz gibi çıktı. Hizmet bilgisi almak istiyoruz. SEO hizmeti.
SEO teklifi. Canlı destek deseydik direkt yöneticiye bildirecekti. Şimdi SEO teklifi dedik. Önce bunları yazacağız. Bunu gönderdik. Şimdi bundan sonra hiçbir şey demedi. Çünkü bunu şu şekilde yapabilirdik biz. Bunu önceye alırdık. Buraya derdik ki daha sonra buradan şunu buraya bağlayıp sonra buradan da pardon, bunu bu şekilde yapamıyorduk. Onu unuttum ben. Akış olarak ekliyoruz. Ama sonuç olarak mesaj atan kişiye bilgilendirme yapabiliriz buradan. Veya şuradan sohbeti aç dedikten sonra ya da hemen şunu şuraya bağlayalım. Ve buraya dedikten sonra bunu da buraya bağlayabilirdik. Şimdi tekrar bunu kapatalım. Tekrar başlatalım. Evet, bot bizi şu an çıkartmıyor. Biz tekrar buradan kaydet demeye gerek yok. Devam edelim. Şimdi gördüğünüz üzere mesaj, benim gönderdiğim tüm mesajları burada saydı. Ortalama bir kullanıcıyla herhalde 50 mesaj civarında bir mesajlaşmanız olur. Daha sonra bu 50 mesajlaşmadan sonra da planınızı yükseltmeniz gerekir. Eğer bir sorunuz olursa YouTube yorum kısmından veya sitemizdeki blog içeriğinin yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.